Adaletten bahsedip oldunuz emperyalizme köle, İslam'a sırt dönüp kaldınız demokrasiye gebe. Küffara sevgi, muvahhide buğz ve öfke, şeriat yerine razı oldunuz beşeri hükümlere. Öğretilen Musa, yaşanan hayat Firavunca, zulümler dağ, iyilikler sığmaz bir avuca. Dillerinizdeki tevhid zail oldu İbrahimler putlarınıza baltayı saplayınca, temenni güya İslam ama zihinler tağuti sisteme, şehadetin sevdalılarına prangalar demirden tunçtan, kılıçların gölgesinde adalet doğarken ufuktan, Nebi'nin yolunu terk edenler yüz çevirdiler haktan. Taat övülmüşken razı olamam ki isyana, düşmana kinim diri, yer yok nisyana. İslamsız bir insan eşittir konuşan bir hayvana, yitirirsem dinimi, dönersem yolumdan, vah bana, vah bana, vahlar bana. Ben bir garip muvahhid, Kur'an, sünnet akidemdir, Nebevidir davetim, tek derdi İslam dini.